Hepinize merhaba arkadaşlar. Allah'ım, ben kendime bir giriş bulmam lazım. Şimdi abi nasıl götten götten sesler çıkartmaya başladım. Adam akıllı bir giriş bulalım. Evet. Merhaba arkadaşlar, mobil oyunlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yiğit. Mobil oyunlarımızdan birisini oynuyoruz bugün. Baba oynuyoruz baba. Baba oynuyoruz baba. Oyunun adı, ha, oyun İngilizce arkadaşlar. İçine sıçtığımın oyunu İngilizce ama oyunun adı Baba. Neyse, play diyoruz. Play. Azrail. Bak görüyorsunuz baba. Videoyla açılıyormuş. Bu güzel. Tövbe estağfurullah. Neler geçiyor? Bu ne lan? Baba olacaksın oğlum sen. Oo bak hile buldum. Buradan continue basıyoruz ve bunlar böyle oluyor. Bak mükemmel hile. Normal oynayak. Hani normal Ghost ve Nightmare varmış. Ben kolay vardır zannediyorum. Bu arada ilk defa oynuyorum. İlk kez oynayacağım. Hani inşallah korkmaz. Arkadaşlar bundan önce bir tane video çekmiştim. O video olmamış. Hani ses çıkmamış, sesim gelmemiş. Mikrofona fazla yaklaşamamışım. Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Oğlum bu ne lan? Beni var öldürsem ben bu ayarlara alışamam. PUBG'de hassasiyet yapmak bile bu kadar zor değil. Baba. Bak ben niye o şeyi seçtim? Siz anladınız o. Adını unuttum. Aa! İyi arkadaşlar. Bu oyun güzelmiş lan. Dın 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 dın. Onu ekleyeceğim aga. Bu arada arkadaşlar, he, o kanadı niye koydum? Bak parlaklığı belli oluyor şerefsizin. Baba. Ben sana küfür etmedim, kardeşim etti. Gülüyor ya. Ulan şerefsizi. Bak bak parlıyor. Işıllar parlar. Anneni.
Yeni girişimizi beğendiniz arkadaşlar umarım. Yani çok güzel o, yani ben ya abi. Bir dakika. Oyun zormuş lan. Keşke Ghost deseydik. Ha, biz 4 tane mendil mi toplayacağız? Ağzına tükürem. Seni var ya ben. <laughs> Sap buldum. Aynı benim gibi. Nereye sokacağız acaba? Nereye montalayacağız? Mondola manda, tontola tanta. Oo, babamızın oturma odası da bayağı güzelmiş. Tuvalette ayin yapıyor. Oy, oy şaka yaptım. Görmez galiba ya. Niye görsün? Şerefsiz ya. Geliyor vuruyor. Bir de bir bok olmamış gibi ittiriyor. Gülüyor bir de sonra. Oğlum bu çok zor. Bakın bir dakika geliyorum. Bir şey denedim de olmuyormuş. Siz burayı görmediniz, baştan açtım. Korktum lan. Neyse aga. Şu ayarlarında böyle menüye dönme yeri olmayan oyunlar var ya. Hiç sevmiyorum ben böyle oyunları. Şerefsiz. İçimden geçti. Oha! Yedik. Çıkmaz sokak. Ya. Bizim elimiz armut topluyor arkadaşlar. Oyun güzelmiş. Arkadaşlar oyunun linki aşağıda, yükleyip oynayabilirsiniz. Ben Suel görmedi. What? Neredesin yavrum? Yok ki diyor ki item bulacaksın diyor. İtem bulacaksın. İtem. Oh my god. Görmüyor beni.
Diyor ki anahtar bulacaksın diyor. Burada item bulacaksın diyor. Tavuk. Aga bir şey dedim de olmuyormuş. Korktum korktum. Aga olmuyor. Neyse ya ben bir lobiye geçeyim de hani. Biz bu oyunu oynayamıyoruz bir türlü. Lobiye geçem sonra da videoyu başlatırız. Aga geldik videonun sonuna. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu aralar videolarımız gerçekten güzel izleniyor. The Twins 1000 görüntülemeye ulaşacak. Hani YouTube bize öneriyor. Hani sizlerin de çok emekleri var. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ha bir de bu aralar bayağı hani YouTube'a düzenli olarak video atmaya başladım. Hem kanal biraz kurtulmaya başladı. Emeğe karşılık olarak bir like atarsanız bir de abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.